Mekanın sahibinden herkese selamlar canlar. Bugün ikinci vlogda karşınızdayım. Ee, bugün kahve gidip kahve içmeyi düşünüyorum. Ee, arkadaşımla, YouTube arkadaşımla gidip kahve içeceğim. YouTube arkadaşım da yanımda bu arada.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee, bir Mitsu. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evin benim.
Kanala abone olun, video like atın.
Aynen öyle.
Bu tarzda vlogların daha çok gelmesini istiyorsanız on like atmanız yeterli. Geçen video on beş like istedim.
Bundan da
Fakat bu video on like istiyorum. Şimdi şöyle biraz kaldırayım siz çevreyi görmeniz adına.
Harbi. Evet arkadaşlar, ben Evin Su. Hepinize merhaba. Yigidoiscoui kanalına ilk defa katılıyorum. Vlog olarak tabii ki de. Araba geliyor.
Genel olarak, genel olarak Brawl Stars videolarımın hepsini görebilirsiniz.
Evet. Ee, bütün videoları onu çekiyorum. Kendisi can dostu gibi bir şey.
Şimdi caddeye çıkacağız.
Ee, evet.
Caddede e, yani çarşıya, daha doğrusu cadde deyince anlamazsınız ama biz burada çarşıya cadde diyoruz. Şimdi çarşıya çıkacağız. Kahve içeceğiz orada. O anlarımı tabii size paylaşacağım. İsterseniz ben size burada kaydı kapatayım. Caddeye çıkarken cadde yolunda size kaydı açacağım.
Two hours later.
Arkadaşlar şu an e, giriş yolundayız. Kafeye doğru ilerliyoruz. Yolları size göstermek babına açmak istedim kaydı. E, bu arada şu an e, bir Mitsu yanındaki YouTube arkadaşım da yayında. Mitsu'nun kanalına da gidip vlog izleyebilirsiniz. Aktarmalı olarak. Çünkü onun vlogunda da konuştuk. Onun vlogundaki özel şeyleri kimse bilmiyor. Benim vlogumdaki özel şeyleri de onların takipçileri bilmiyor. Şu an gidiş yolunu da size paylaşıyorum. Ee, çarşıya çıkış yolundayız şu an. Biraz daha adım atarsak çarşıya varacağız.
Arkadaşlar daha demin yoldan giderken bir tane haber sürücü az daha bizi eziyordu.
Harbi az da YouTuber'ın kariyeri sonlanıyor, sonlanıyordu.
Harbi. Bir de el kol yapıyor ya.
Şu an ses düzeyi kısık geliyor olabilir. Ses düzeyi kısık, kısık geliyor olabilir fakat ses düzeyini yükselteceğim. Aslında bu video kısık çekildi ama siz yüksek sesle duyuyorsunuz.
Evet, öyle.
Arabada prens var ha. <laughs> Türk, Türkiye'nin Türkiye'nin çivisi çıktı gerçekten.
Yok canım ya.
Cidden şu an şeye ekonomiye bağlamayacağım ama şu an plakaları blurluyorum bu arada. Çünkü başımız belaya girmesin.
Hele bak. Yine
Arkadaşlar ge- geçenki videoya hala like atmadı. İstediğim like sayısını açmadı. Daha beş like'da. İnşallah o istediğim etkileşimi alır. O istediğim etkileşimi almazsa ben de vlog devam etmeyi düşünmüyorum. Bak burada marka şey oy Arda Güler falan var.
çok iyi lan.
Neymar, Arda Güler, Messi.
Messi var. Beşiktaş'ın yüzüncü yıl forması.
Oha bir sürü var. Arkadaşlar baksanıza bak. Bir dakika.
Aa, parlak motor.
Bayağı iyi monşler.
Parlak motor.
Bu arada kamera şu an sallanıyorsa elimden geleni yapıyorum. Aslında bu kamera şöyle şöyle de olabilirdi ama ben
O bende oluyor.
elimden geleni yapıyorum.
Yoldan geliyoruz abi, öyle bir şey. Bu diyarda çok ağır sürücü olduğu için montajlar verilmez.
Caddeye vardık arkadaşlar. Kahveye yakınlaşınca ben size yine kayıt açacağım, bunu bilin. Devam. Ee, Kayra'nın girişindeyiz. Kayra'nın girişine giriyoruz. Kayra'nın girişinde size video açmak istedim. Kayra'nın girişinde video açtıktan sonra e, orada içeride size video devam ettireceğim. Arkadaşlar şimdi şu an Kayra'dayız ama kayıt pek yapamayacağım gibi. Sadece şu önden bir göstereyim. Şöyle. Şöyle burada şey. Şöyle burada da moka. Bu şekil. Ee, dışarıda görüşürüz bu arada. İçeride pek kayıt yapamayacağım çünkü. Sorun çıkmasın diye. Dışarıda görüşürüz.
Two hours later.
Evet e, beyler, hanımlar beyler hatta. Hanımlar beyler, şeyden çıktık Kayra'dan. Dediğim gibi orada pek kayıt açamadım. Görevliler e, yani fıldır fıldırdı herkesin gözü. Ben de e, çıkıp öyle açmak istedim kaydı. Şuradan inelim. <laughs> Öyle açmak istedim kaydı. E, yediklerimizi, ya pardon içtiklerimizi gördünüz zaten.
Arkadaşlar
İçeceğimizi içtik. Bu arada ani bir kararla şu an ev bir Mitsu'yla lahmacun yemeye gidiyoruz.
lahmacun yemeye gidiyoruz.
Yani bu vlog dolu dolu geçiyor. Kapaktan da gördüğünüz gibi dolu dolu vlog.
Aynen.
Ee,
Bir de suya gidiyoruz pardon.
yani genel olarak bu vlog dolu geçecek, onu söyleyeyim. Şu an e, tepeye çıkacağız. Belli bir, bir tepe var. Tepede çok güzel bir şey yapıyorlar. Lahmacun. Lahmacun yiyeceğiz. Ondan sonra orada zaten lahmacunun orada da kayıt açarım size. En son orada görüşürüz o zaman. Devam. Canlar, e, pek kayıt açamadım bu arada, kusura bakmayın. Şu an geldik, e, ev bir Mitsu'yla çay içiyoruz. Çayları göstereyim. Birazdan lahmacunumuz gelecek. Lahmacunu yiyip kalkacağız. Ondan sonraki detayları paylaşırım. Canlar şu an geldik. Lahmacunu görüyoruz. Şöyle yeşilimiz falan. Her türlü şeyimiz var. Ee, dışarıda kayıtı devam edeceğim. Yemeğimi yiyeyim, canınız çekmesin. Hem de kayıt biraz sıkıntılı. Sesi görüyorsunuz şu an. Kalabalık burası. Yemeğimizi yiyelim, içeceğimizi içelim. Dışarıda görüşürüz. Canlar şu an lahmacuncudan çıktık. Gösterdim zaten anlık şeyi. Şu an gece yürüyoruz bu arada. Yanımda da şey var, ev bir Mitsu. O da şu an bu arada vlogda, onun tekrar söyleyeyim.
Merhaba.
Onun da vloguna gidin bakın. O da aynı anda vlog çekiyor. İkimiz aynı anda vlog çekiyoruz. Bu arada bu do- bu vlog dolu dolu oldu. Yani gerçekten çok dolu.
Bayağı dolu.
Bu, bu dolu vlogun hatırına sizden bir on beş on on beş like alırım. Ne atarsanız artık arkadaşlar.
Sen
on on beş like atar, atarsınız. Yağmur yağıyor şu an. Ayaklarımız hep su aldı. Yani bu emeği karşılığını verirseniz çok mutlu olurum takipçilerim.
Balıkları nereden tut?
Ben <laughs> ben şeye şeye varayım. Ee, ileriye e, yani ileriye varalım. Tekrar kayıt açacağım size.
Arkadaşlar daha demin ölüyordum.
Evet. Arkadaşlar geldik. Yavaş yavaş.
Abi ambiyansa gel be.
Yavaş yavaş geldik. Bu böyle güzel bir ambiyansta vlogu kapatmak isterim.
Ambiyans.
Siz, siz sayın takipçilerime. Bu arada bu vlogu izlerken gülebilirsiniz. Çünkü vlogu biraz komik yapmayı düşünüyorum. Komik editler koyacağım araya. Ee, bir Müslüm kanalına abone olup hemen zaten açıklamaya koyacağım kanalını.
Bak tam şurada.
Tam bir dakika eline elin.
Tam şurada bak. Elim gözükmüyor ki.
Ha, tam tam oraya koydum.
Tam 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 burada bak.
Bir dakika bak tam tam aynen tam oraya koydum ben onu.
Tam burada.
Tam oraya koydum ben orayı. O kanalı e, kanalı inceleyebilirsiniz. Güzel videoları var. Son gelen vlogu benimle birlikte izleyebilirsiniz.
Çok saracak arkadaşlar.
İkimiz de güzel bir edit yapacağız vloglara.
Aynen öyle.
Dediğim gibi bu güzel ambiyansa siz güzel takipçilerime Allah'a emanet diyorum. Siz güzel takipçilerime Allah'a emanet diyorum ve videoyu kapatıyorum. Video bu kadar da umarım beğenirsiniz. Bay bay.
Görüşürüz.